E şöyle, e lakin, e şimdi, e yahut, e şöyle, e böyle. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey değerli halkım, ey değerli milletim, sayın seyirciler, değerli konuklar. Aylık en az yüz bin Türk lirası net cebine kalan, kendisine kalan zenginler şahsi, hususi araç kullanmasın, toplu taşıma kullansın. Aylık yüz bin, aylık yüz bin, en az, en az yüz bin Türk lirası net cebinde kalan, kendisine kalan, kendilerine kalan, ailesine kalan, kendisine kalan neyse, zenginler şahsi, hususi araç kullanmasın, toplu taşıma kullansınlar. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Son kez söylüyorum Allah'ın izniyle. Aylık en az yüz bin Türk lirası net cebine kalan, kendilerine kalan zenginlerin şahsi araç, hususi araç kullanmasınlar, toplu taşıma kullansınlar. Bunları söylemek istiyorum. Şeytanların şerrinden Allah'a sığınırız. Sihir büyü yapanların şerrinden Allah'a sığınırız. Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırız. Kıyamet şerliler üzerine kopacaktır. Kıyamet şerliler başına kopacaktır. Allah'ımızın, Rabbimizin varlığına ve birliğine, Yüce Tanrımızın, Ulu Rabbimizin, Ulu Allah'ımızın, Yüce Tanrımızın varlığına ve birliğine şükürler olsun. Amin. Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz'e salatu selam olsun. Amin. Elhamdülillah Rabbil Alemin.